Evet, bugün Rusya'da yayılan bir virüsün içinde kalan son insanlar olarak bu şehirde hayatta kalmaya çalışacağız. Dondurucu soğuğun yanında her on günde bir mutasyona uğrayan zombiler de bu şehrin içinde. İnsanlık tamamen bitmiş ve tüm şehir uzun zamandır dondurucu soğuk altında donmaya mahkum bırakılmış. Her geçen gün zombilere karşı erzaklarımız tükeniyor. Kalacak bir yer bulmamız gerekiyor ama her binanın içinde dönüşmüş insanlar var. Eğer sığınacak bir yer bulamazsak gecenin ayazında can vermek zorunda kalacağız.
Ne diyorsunuz?
Ne?
Neyse baba, başladık gene ya. Şöyle bir oyunu sesle bir oynama yapalım.
Gene.
Benim başarı amına.
Allah başladık baba gene. Çok
Hemen hemen hemen.
Üstüne
gözüküyor gözüküyor.
Hayır.
zıplayınca ses çıkıyor.
O değil.
Baba kazmayı yapın, taş ka- tahta kazma yapan şey yapsın. Gitsin kazsın, ona göre devam edelim. Gelen giden var ya, biri geliyor.
Ben kazma yaptım bile.
Dur ben şunu döveyim ya. Oğlum buna şov yapacağız diye hasar yiyeceğiz üstüne. Normal bildiğimiz hardcore. Ya zaten modu genel olarak girişte anlattım. Tekrar arkadaşların yanında niteleyeyim. on günde bir bu zombiler, az önce kestiğim zombiler mesela mutasyon geçiriyor. Bu mutasyonlarla birlikte bunlar her gün daha çok hızlanıyor. Mesela eline daha çok malzemeler geliyor falan filan. O şekil öyle takılacağız. Getirdin mi?
Hı hı. Herkese malzeme yapsana.
Eyvallah.
Ben
Amına öldüm oğlum.
Al. Yemek attım.
sen de bana vurdun.
Ben sana çıplak elle vurdum lan.
Ver şimdi. Zaten ilk odunları kazdık. İleride birkaç zombi var ama. Yavaştan şöyle ilk binalara gidek beyler ya.
Bak şimdi.
Yavaştan. İlk binalara yardıralım gelin.
Bak koşalım gidelim ya. Saldırmayalım. Saldırmayın ya. Dojaya dojaya gidelim.
Yemeği alın diye şey yaptım. Oğlum çok var lan.
Ben,
Lan ne bu kadar fazla amına.
ben dedim koşarak kaçalım diye.
Biz bunlarla uğraşmayacağız oğlum. Bir Ahmet'i beklerken uğraştık ama.
Allah'ım yasa.
Oğlum bırak bırak gidek bırak gidek bırak gidek. Ahmet atla aşağı gidelim.
Ya öldürek yemek alırız ya.
Lan oğlum.
Canları azaldı bayağı bir zaten.
Neyse dövelim abi.
Oğlum hangi hangi salak vurdu bana?
Melih alan vuruyordu ya, sana vurdum. Daha fazla çok uğraşmayın.
Ya.
Zombilerle hiçbir zaman çok uğraşmama derdinde olun yani. Şurada bak küçük bir ev var, hemen karşıdakine girelim gelin.
Göt donma, göt donma hastalığımız var mı?
Kiliseye mi eve mi?
Göt gir gir gir.
Ben evin alt katındayım.
Ben girdim buraya.
Ben demir göğüslük buldum.
Oo burada bir sürü yatak var hacı.
Ben demir göğüslük buldum.
Tamam güzel. Ben üç tane yatak alıyorum.
Oğlum bu ses ne lan?
Oğlum bu ses ne amına koyayım harbi.
Kafayı yiyeceğim oğlum harbi.
Bir dakika, şurada kapı var da bak.
Beyler.
Bak zombi var.
Şu evden
Bir sürü gitmemiz lazım.
arka kapıdan çıktım ben, aşırı ses var çünkü, bilginiz olsun. Hop. Oğlum bu şaka mı lan?
Bunlar niye yanmıyor?
Neyle niye yanmıyor lan?
Zombiler.
Oğlum bunlar garip mutasyonlu herhalde, yanmıyor sabahım.
Topluyor bunları.
Ölme ha. Bak.
Biri bir şey vuruyor lan bana.
Kaç kaç kaç. Sen ölme de ben ölmem zaten. Ben bir şekilde korurum kendimi. Uuu, ben de bir şekilde koruyamayacağım sanki. Yemek kaynağı alalım bari ya. Allah sizi kahretmesin.
Oğlum. Onurlu eve mi geldik şaka maka biz?
Vallahi öyle bir şey oldu Melih. Hay Allah sizi kahretmesin ya. Oo, bunlar bana bir tane vurdu, öleceğiz lan. Oğlum oradan çıkmanız lazım acilen. Gelin hepsi gelsin ben.
Gel Ahmet çıkalım.
Ya da durun durun, çıkmayın çıkmayın, sizi koruy al halledeceğim orada. Bunları alayım peşime ben. Allah senin belanı.
Taş buldum.
Gene spawn oldu. Hayır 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 hayır. Ben spawn dıştaki spawnerların neredeyse hepsini kırdım.
Ne oldu biliyor musun?
Geldim.
Ne oldu?
Bu yerin oraya gitti.
Evet.
Keşke gitmeyeydin. Ölüyorum bildiğin. Canım kalmadı hiç.
Oo. Benim de ölüyorum. Ya baba bu ne?
Şirket doldurmuyor ki ya.
Vallahi. Beyler çıkın oradan, çık çık. Dışarı çıkın. Oradan çıkın, benim olduğum yere gelin bak.
Nereye gideceğiz oğlum?
Melih görüyor musun benim ismimi?
Evet gördüm.
Gelin burada arka kapıya gelin seri evin. Gel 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 gel. Ahmet nerede?
Geliyorum.
Aa, gel seri arka kapıya gel. Çıkacaklar çıkacaklar. Seri gel.
Bak hız- hızlanmaya bile başlamışlar ya. Gel gel gel. Şurada yerin altında kalalım, orada duralım bu akşamlık ya. Bunlar olmuyor oğlum, bu ne?
Ya şurada ev var ya, şuraya gidelim.
Ya da öyle yapalım. Gelin şuradaki evlere kaçalım aynen. En azından peşimizdeki adamlar azalsın ya.
Ben elinize yatak alırsanız eğer şey oluyor ha.
Gir kapıyı kapa, gir kapıyı kapa, gir kapıyı, kapıyı kapa.
Ben du- duvar etrafı duvarlarla çevrili bir eve girdim.
Tamam biz de Melih'le öyle bir yere girdik. Gel Melih, gel gel gel. Dikkat.
Lan oğlum beni unuttu.
Bu gece kanlı ay var ha.
Allah.
Duydunuz mu?
Melih farklı bir yere kaç. Benim peşimden geldiler zaten ya. Etrafını kapamaya çalış Melih.
Çünkü ben direkt...
Yukarı çık, etrafını falan kapa en kötü.
Evet anne. Ne var?
Oğlum F P S ne hale geldi bunlardan.
Tamam.
Allah belanı.
O ses nereden geldi lan?
F P S aşırı düştü bunlardan.
Hı?
O okuldum. O da sandıktan. Bu neymiş? Garip garip şeyler var.
Ben kendimi tıktım bir yere.
Tamam tamam.
Ben benim yere baksana sen. Görebilen var mı?
Sen neredesin? Dışarıda mısın?
Ne?
Vallahi Melih seni görmüyorum.
Göt hastalığına yakalandım.
Ben de yakalandım biliyor musun?
Niye?
Göt donma hastalığına. Melih al kanka şunu.
Yatakta versene.
Şunu da al. Yatak da al. F P S kaç kaçlara düştü birader zombiler yüzünden ama. Yukarıda olmaz ki ya.
Oğlum baksana oraya gel bak.
Oha.
Arkandan vurmam yok mu?
F beş atalım bir. Oğlum yukarıdan atlayacak. Gir gir gir. Yukarıdan atlayacak üzerimize. Oğlum bu ne lan?
Hayranlarım benim ya.
<laughs>
Bak beni gördüler hemen nasıl şey yapıyorlar. Bende bir tane demir var. Şeyden bulmuştum. Zombiden çıkmıştı.
Güzel. Bir tane demir iyi lan Melih. Şey yapalım. Kalkan yapabiliriz. Sana da, sana da kalkan yapalım da.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Var mı oldu?
Şunu al, şunu alayım bir. Odunu ya kalacağım işte. Gel yanıma. Burada var. Al demirleri. Al onu baba, yap kendine. Olmamın. Baba çanka açsak nereye göreceğiz mesela? Şuna bakayım bir.
Gel bakayım bir bakayım karşıya ne var ne yok.
Göt yanma hastalığına yakalanacağım ben ya. Kapa şunu.
<laughs> Göt yanma hastalığı. Oha. Neyse gün doğuyor.
Ha.
Kaçacağız gideceğiz de. Nasıl kaçacağız Melih? Melih ne yapacağız biliyor musun? Planı söylüyorum.
Ya.
Çatıya çıkacağız.
Bak direkt şuradan uzayacağız.
Çatıya ya da oradan aynen tersten kaçacağız.
Oğlum şuna baksana, burası da dolu, gel.
Oo, bura çok değil gene. Buradan atlayıp kaçarız. Öbür taraftan atlayıp kaçacak yer yok oğlum. Atlasam üstüne düşersin adamların. Arka burada var, burada var, burada var. Bak kapıda var. Dikkat, buradan girme, gel buradan gel. Kapıdan şimdi vurur vurur oyun bug'ı. Şunları keselim şu kapıdakileri ya. Kılıç kırıldı ama. Melih gel kes şunları. Aç, açma açma açma. Boş mu orası?
Ha.
Bura boş. Tamam şurayı şöyle açalım hatta ya.
Bazıları yanıyor ha.
Melih baba şu sol tarafa bak. Anasının gözü. Melih çatıya çıkıyoruz gel. İnşallah zombi gelmez. F P S çok kötü şu anda. Baba atlayacağız bir yerden seriye. Gel gel buradan gel gel. Atla.
Götüm yanıyor.
Gel benle gel benle gel benle gel. Şuradan bunlara sürünmeden gel. Her yer zombi dolu ama. Şöyle ha dolanalım. Burada ne var lan?
Şu altın gibi yere gidelim.
Oha.
Orası kesin.
Gel gel şurada bir yer var. Oğlum. Okumaya bile rahat yok. Kaz kaz. Ne oluyor lan? Gir gir gir. Kapa şurayı. Kapa kapa kapa. Burası sanki daha iyi. Burada çok bir şey yoktur. Tepeye geldik ama.